Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Ve bugünkü videomuza geçmeden önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Evet, Trabzonspor'un şampiyon olması Trabzonspor'un her alanda marka değerine çok önemli bir katkı sağladı. Artık Trabzonspor sponsor peşinde koşmuyor. Sponsorlar Trabzonspor'a sponsor olmak için gayret gösteriyor. Trabzonspor şampiyon oldu. Artık futbolcular, iyi futbolcular Trabzonspor'a öneriliyor. Trabzonspor bu önerilenler arasından kendisine uygun olanı tercih ediyor. Trabzonspor şampiyon oldu. Artık oyuncuları çok kıymetli, çok değerli. Bu açılardan baktığımız zaman Trabzonspor'un şampiyonluğu önümüzdeki sezonda takıma ekonomik anlamda ciddi bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Trabzonspor'un şampiyon olması, şampiyon olduğu dönem itibariyle de kendisine önemli bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Neden? Çünkü kulüplerin en önemli sponsor gelirleri birincisi göğüs reklamı, ikincisi stat sponsorluğu. Şimdi Trabzonspor'un bu anlamda üç yıldır göğüs reklamını yapan Vestel firması var ki Vestel firmasına da Trabzonspor'un zor günlerinde destek olduğu için teşekkür etmemiz gerekiyor. Ve Vestel'le o dönem Trabzonspor üç yıllık sözleşme imzalamıştı ve iki bin on dokuz iki bin yirmi, iki bin yirmi iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezon sonuna kadar yapılan bu anlaşma karşılığında Trabzonspor her yıl için üç milyon euro olmak üzere toplamda dokuz milyon euroluk bir parayı kasasına koymuştu. Şimdi bu sözleşme bitti. Yeniden göğüs reklamı anlaşması noktasında Trabzonspor yine öncelikli olarak Vestel firmasıyla pazarlık masasına oturdu ve Vestel firmasıyla büyük oranda anlaştı. Bu anlaşmaya göre ne olacak? Öncelikli olarak şunu söyleyelim. Trabzonspor bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansına sahip. Birinci artısı bu. İkinci artısı şampiyon olan takımın göğüs reklamı olacak. O nedenle Trabzonspor'la Vestel arasında yapılan görüşmelerde bir önceki dönemde imzalanan üç milyon euronun üzerinde bir rakamda büyük oranda anlaşıldı. Hani bu rakam kaçtır? dört mü olur, beş mi olur yıl, yılbaşına ama üç yıllık bir sözleşmenin imzalanmasının planlandığını söyleyelim ve rakamın da bir önceki yılın rakamlarının üzerinde olduğunu ifade edelim. Evet, Trabzonspor öyle bir zamanda şampiyon oldu ki Stat sponsorluğu biliyorsunuz Medical Park stadı, Trabzonspor'un stadı ve iki bin on yedi yılında beş yıllık bir sözleşme imzalanmış ve beş yıl için yirmi dokuz buçuk milyon euro üzerinden anlaşma sağlanmıştı. Ve bu sözleşme de bitti. O dönemde yaklaşık yıl başına altı milyon euroluk bir rakam Trabzonspor'a ödeniyordu. Şimdi şampiyon olan takımın stadının ismi verilecek. İnşallah Şampiyonlar Ligi müziğinin çalınacağı stadın ismi verilecek ve bu kez de Trabzonspor pazarlığı sekiz milyon euronun altına inmeyecek şekilde sürdürüyor. Farklı firmalarla görüşüyor. Medical Park'la da görüşülüyor. Bakalım sonuç ne olacak ama altı milyon euro yaklaşık olarak bundan önceki yıllarda alınan paranın daha üzerinde, en az sekiz milyon euro üzerinde bir pazarlık söz konusu. Bu da Trabzonspor için önemli bir gelir. sekiz milyondan beş yıllık yapılacak olan bir anlaşma Trabzonspor'un kasasına kırk milyon euronun girmesi anlamına geliyor. kırk milyon euronun da bugün itibariyle fa-, e, karşılığı yaklaşık işte beş yüz elli altı yüz milyon T L gibi bir rakam. Evet, bunlar gerçekten yüksek rakamlar ve Trabzonspor bu sponsorluklarla beraber kasasına ciddi anlamda bir para sokmuş olacak. Evet, bunlar Trabzonspor için güzel şeyler. Trabzonspor için güzel bir haber daha vermek istiyoruz. İnşallah Uğurcan Çakır, Trabzonspor'un bu yılki elde ettiği başarının birinci mimarı. Yani şampiyonlukta en çok pay kime yazılmalıdır denilirse Trabzonspor taraftarları ve Türk kamuoyu tartışmasız Uğurcan Çakır ismini söyleyecektir. Ve Uğurcan Çakır'a bu yıl Avrupa'dan teklifler var ve Uğurcan Çakır da kulübümün memnun olacağı bir teklif gelirse Avrupa'ya gitmek isterim diyor. Bakın, Avrupa'ya gitmek istiyorum demiyor. Bir şart sunuyor. Diyor ki kulübümün istediği ra-, rakamlar olursa Avrupa'ya gitmek istiyorum diyor. Bir gerekçeyle beraber talebini ortaya koyuyor. Ve şunu da diyor, benim için Avrupa'ya gitmek tek seçenek değil. Yani bu Trabzonspor'un altyapısından yetişmiş bir futbolcunun aidiyet duygusuyla beraber söylemiş olduğu sözler, gerçekten tebrik etmek lazım. Uğurcan Çakır'a bu zamana kadar gelen en yüksek teklifin on iki milyon euro olduğu ifade ediliyor.
Ama Trabzonspor yirmi milyon euronun altında bir fiyata Uğurcan'ı kesinlikle satma niyetinde değil. Önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde Uğurcan'ın gösterecek olduğu performans belki de daha yüksek bir bedele satılmasına önümüzdeki yılda imkan sağlayacak. Şunu söyleyelim. Evet, Trabzonspor'un çok borcu var ama Trabzonspor elinde değerli olan ve vazgeçilmez oyuncuları satmak mecburiyetinde asla değil. Yani başka futbolcu satılabilir, Uğurcan da satılabilir ama ederi gelmeden Uğurcan satılacak diye bir kaide kesinlikle yok. Bu konuda Trabzonspor yönetimi de son derece titiz davranıyor ve Uğurcan'ın ederi olmadan satmayı kesinlikle düşünmüyor. Bu gelişmeler, bu ayrıntılar Uğurcan'ın Trabzonspor'da önümüzdeki sezonda kalması olasılığını yükseltiyor. Tabii ki yönetimin de burada yapması gereken çok önemli bir hamle var. Uğurcan Çakır'a da hak ettiği ücreti bu yıl bir sözleşme yapmak suretiyle vermek durumunda. Yani üst limit ne kadarsa, bir buçuk milyon euroysa, iki milyon euroysa imza paralarıyla vesaire Uğurcan'a bu rakamın verilmesi bence yönetimin öncelikli uygulamalarından birisi olmalıdır. Onu da ifade edelim. Evet, gelelim Bakasetas konusuna. Biliyorsunuz Bakasetas Trabzonspor'a geldikten sonra özellikle ilk bir yılda çok başarılı oldu ama bir sakatlık geçirdi. Ondan sonrasında performansını eski seviyesine bir türlü ulaştıramadı. Ama Bakasetas'ın ne kadar kaliteli futbolcu olduğunu Trabzonspor taraftarı da, Trabzonspor camiası da, Avrupa'nın kulüpleri de biliyor. Kaldı ki Yunanistan milli takımının da kaptanı konumunda. Ve Bakasetas'a daha önceden Sporting Lisbon'un yapmış olduğu teklif vardı. Ama on iki milyon euro şu anda teklifler arasında yok. Kaldı ki Bakasetas'ın on iki milyon euroya serbest kalır maddesi de sözleşmesinde var. Evet, Bakasetas'a e, Sporting Lisbon dışında Fiorentina'nın da üç hafta önce bir ilgisi olmuştu. Fiorentina daha sonra beklemeye geçti ama tekrardan Fiorentina Bakasetas'la ilgili girişimine başlıyor. Ve Fiorentina Bakasetas'ı ciddi anlamda almak istiyor. Sporting Lisbon'la Bakasetas, Fiorentina arasında Bakasetas konusunda bir rekabetin yaşanacağı da kesin gözüken bir detay. Ama bugün itibariyle Bakasetas'a verilen en yüksek rakam altı milyon euro civarında. Tabii ki sakatlığının ve düşen performansının da bunda önemli bir etkisi var. Bu nedenle Bakasetas'a da istenilen rakamlar gelmedi ama önümüzdeki günlerde bu rakamların rekabet ortamından ötürü de biraz daha çıkması bekleniyor ama on iki milyon eurolar E, Bakasetas'a gelir mi? Bugün itibariyle pek gelecek gibi de gözükmüyor. Ama Trabzonspor bakalım, yani Bakasetas'ı satmak düşüncesi var. Yani iyi bir para gelirse, yani sekiz milyon gibi bir rakam gelirse Trabzonspor Bakasetas'ı elden çıkartabilir. Ya da Abdülkadir Ömür tercihini de yapabilir. Abdülkadir Ömür'e de Fransız kulüplerinden gelen teklifler var ama Abdülkadir Ömür'e de gelen teklifler dört milyon euronun üzerine çıkmıyor. Yani sonuç olarak Trabzonspor'un istediği rakamlar değil. Bakalım zaman gösterecek ne olacağı. Transfer mevsiminin açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra hem Trabzonspor'un transfer teklifinde bulunduğu oyuncularla sözleşmeler imzalanmaya başlanacak, hem de Trabzonspor'dan gidebilmesi muhtemel gidebilecek oyuncuların da gidecekleri kulüplerle sözleşme imzalaması bekleniyor. Yani şunu söyleyelim, Trabzonspor'dan hiçbir futbolcu gitmeyecek dersek yalan söylemiş oluruz. Trabzonspor'dan muhtemelen üç oyuncu transfer olacak. Bonservisiyle beraber üç oyuncu e, transfer olacak ama onun dışında süresi dolup da gidenler olacak. Elde olup da faydalanılmayan oyuncular kiralık olarak ya da takasta kullanmak suretiyle Trabzonspor'da fazlasıyla oyuncu gidecek diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuzun bu şekilde sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle sizlere veda ederken kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hatırlatmasını yapıyor. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşçakalın.